Kerasus Offroad Başkanı Ahmet Ocak ben. Kerasus Offroad Kulübü'nü yaklaşık 2 yıl önce kurduk. Türkiye'nin her yerinde yarışlara katıldık. Her yerinden kupalarımız var. Bugün de Giresun'umuza Kerasus Offroad ve Zirve Offroad ortaklığıyla çok güzel bir yarış sunuyoruz. Zirve ve Kerasus Offroad olarak Giresun'da birincisini düzenlediğimiz yarışımıza yaklaşık 60 ilden 100 tane katılımcı geldi. Katılımın yüksek olduğu günde hava şartları gayet uygun. Giresun Belediye, Espiye Belediye, Keşap, Bulancak Belediye'nin katkılarıyla, valiliğin katkılarıyla yarışımız şu anda tam hızıyla devam ediyor. Katılım gayet yüksek, insanlar mutlu ve memnun.
Bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Giresun için çok güzel bir organizasyon. Genç arkadaşlarımız böyle bir organizasyon yapmışlar. Vatandaşımız için de değişik bir ortam oldu. Hepsinin emeğine sağlık.
Şu anda Giresun'dayız. Kerasus Offroad ve Zirve Offroad'un ilkini düzenlemiş olduğu Offroad Festivali'ndeyiz. Coşkuyla festivalimiz devam ediyor. Katkılarından dolayı Giresun Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Biz Kerasus Offroad, Zirve Offroad olarak bu etkinlikte bize destek olan Giresun Belediyesi'ne ve diğer tüm katılımcılara, sponsorlara hepsine teşekkür ediyoruz canı gönülden. Hepsine hoş geldiniz diyoruz.
Giresun Kerasus Offroad adına düzenlenmiş olan böyle bir etkinlikte bulunmaktan dolayı çok mutlu ve gururluyuz. Kulübümüzü desteklemek için buradayız. Bu tür organizasyonların hem ilimize hem de sosyal birliğimizi artırmak adına büyük önem taşıdığını inanıyoruz. Bugün bizim yanımızda olan herkese çok teşekkür ederiz.